Kardeşlerim selamünaleyküm, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız agalar, umarım ki iyisinizdir. Kardeşlerim mutlu olacağınız bir video çekiyorum, keyfinizin yerine geleceği bir video çekiyorum. Neden? Arkadaşlar ortam hakikaten değişik görünse de arkadaşlar dükkanı tekrardan değiştirdim ama bayılacağınız bir şekilde değiştirdim. Kardeşim dükkanı sattık. Şaka yapıyorum, şaka, öyle bir şey, öyle bir şey. Tamam, kalp krizi geçirmeyin, tamam. Dükkanı satmadık, dükkan devam ediyor. Arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Geçenlerde kardeşim ben evime doğru usul usul kardeşim sakin sakin ilerlemekteyim. Kardeşim hareket etmekteyim. Her neyse arkadaşlar. Ondan sonra orada bir pet shop'un önünde bir akvaryum gördüm. Şöyle bir baktım kardeşim. Dedim ki aman tanrım dedim. Bu akvaryumu almam lazım. Arkadaşlar almam lazım. Ama akvaryumla ilgili ne halt edeceğimi ben de bilmiyorum yani. Satayım mı, kullanayım mı? Kullansam nereye koyacağım? Akvaryum 500 küsür litre çünkü. Sonra kardeşim biz bu akvaryumu alamayız diye düşündük, tamam mı? Şimdi nereden bulacaksın, adam bulacaksın, getireceksin, araç bulacaksın, şu bu falan. Lan bir gün sonra bir oldu, dükkan bir sürü adam yine her zamanki gibi. Lan dedim bir sürü dedim adam var, şudur budur falan. Dedim abonelerden birisi dedi ki abi dedi bende araba var dedi. Allah Allah kardeşim bak dedim akvaryum büyük dedim. Bak akvaryum dedim kocaman araba kadar dedim. Abi dedi sen karışma dedi. Biz dedi bahçe işi yapıyoruz dedi. Arkadaşlar dedi ki ben de dedi ona uygun bir araba var. Velhasıl kelam kardeşim bir anda bir baktım akvaryumu almışım. Şimdi o akvaryumu alınca kardeşim akvaryum 130 santim belki ama 70'e 60. Yani size şöyle söyleyeyim, akvaryuma iki arkadaşım dalarak girdi, temizledi. Yani böyle bir akvaryum, öyle bir akvaryumdan bahsediyorum yani. Agalar velhasıl kelam biz bayramın 3. günü bu akvaryumu dükkana sokmanın niyetine girdik. Dedik ki satmayalım, kendimiz kullanalım. Sonra arkadaşlar hani nasıl sokacağız, nasıl edeceğiz? Dükkan zaten savaş alanı gibi. Herkes benden nefret ediyor. Diyor ya adam diyor ki ya şu dükkanı bir toparla diyor falan. Biz de arkadaşlar dedik ki dükkanı toparlayalım. Oğlum dedik sonra bak bozulmayalım dedik. Çünkü sonuçta arkadaşlar alışmışız dağınıklığa kardeşim. Toplu düzenli olduğumuz zaman psikolojim bozuluyor. Anlatabiliyor muyum? Neyse biraz dükkanı temizledik. Biraz dedim hakikaten yani bir şeyler yaptık. Arkadaşlar bugün yeni dükkanımızın halini göstereceğim. Ve yeni bir koloni balık aldım. Balıklar el kadar. Onu da böyle bir yalandan göstereceğim. Bir dahaki videoda onu direkt çekeceğim. Ve cinsiyet ayrımı da yapacağız. Yani kaç tane var, kaç tane yok, ne var ne yok onu da bilmiyorum. 5,5 milyar verdim balığa. Onu göstereceğim yani. Uyguna geldi yani. Nereden baksanız 10 bin liralık balığı biz 5,5'a kardeşim çözdük. Şimdi arkadaşlar o zaman artık videomuza geçelim. Lütfen like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Agalarım like'larınız ve yorumlarınız çok önemli. Gördüğünüz gibi balığa şu anda yardırıyoruz. Balık sipariş vermek isteyen arkadaşlar da Instagram'dan ulaşabilir. Malzeme siparişi vermek isteyen arkadaşlar yine Instagram'dan ulaşabilir. Instagram'da zaten şurada yazıyor. Agalarım o zaman hemen videomuza geçelim, tamam mı? Like'ları, yorumlar yapıştırın. 300 like gelirse yarın yeni video hemen gelecek kanala, bilginiz olsun. O zaman hadi başlayalım abi.
Dükkanın bu tarafından başlayacağız. Şöyle döneceğiz, tamam mı? Ondan sonra kardeşim şu akvaryumu da size göstereceğim. Zaten asıl mevzu bu. Yalnız bunun gelebilmesi için çok savaşlar verildi. Onlardan bahsedeceğim. Şimdi agalarım dışarıda nasıl bir durumdayız? Dışarısı zaten bizim klasik YouTuber Pet Shop. Burada yine malzemelerimiz falan var. Paletle fazla olan malzemelerimizi koyduk. Arkadaşlar dükkana buraya girdiğimiz zaman burada biliyorsunuz savaş alanı gibiydi. Yani burada bir sürü malzeme vardı. Buralara tamamen yine abonelerle ayar çektik. Arkadaşlar kumlarımızı düzelttik. Yaş mamalara ayar çektik falan fistan. Buralar bu şekilde ilerlerken arkadaşlar, çünkü dünyanın en iyi ödül yaş mamasıdır bu arada. Tanesi 15 lira. En iyisidir, daha yemeyenini görmedim. Burada kedi matlarını falan koyduk. Arkadaşlar burası savaş alanı gibiydi. Özellikle burası. Biz buraya bir ayar çektik. Arkadaşlar burayı boşalttım. Normalde biz hani buraya ulaşamıyorduk. Burada kedi kumları vardı. Dağ gibiydi. Çok karışıktı ortam. Buralara hep bir ayar çektik. Arkadaşlar ne yaptık? Küplere müplere artık ulaşabiliyoruz. <laughs> Gördüğünüz gibi küp verebiliyoruz. Önceden ben arkayı dolanıp arkadan alıyordum falan. Bayağı bizi uğraştırıyordu. Sonra arkadaşlar inanılmaz dekorlar getirdim. İnanılmaz dekorlar. Yani şu dekorun boyutuna arkadaşlar bakarsanız karışla elimden daha büyük ve çok sağlam güzel ürünler getirdim. Arkadaşlar bunlardan bir tanesi de kargo olacak. Abonelerimizden bir tanesi istedi. Abi dedi bana delikli bir ürün gönder dedi. Büyük ihtimalle ya şundan gönderebilirim ya bundan gönderebilirim. Gerçi bunda da delik var. Bu da güzel bir dekor. Bunu da gönderebilirim. Arkadaşlar kat attım oraya akvaryum motorlarından ki daha yükseğe çıksın diye. Şöyle bir bakar mısınız arkadaşlar? Dekor da dekor yani. Bak mesela şöyle söyleyeyim size. Şu akvaryumların tanesi 33 santim. Böyle koyduğunuz zaman abi akvaryumu dolduruyor yani. Hani bu köşeye koyduğun zaman hayal edebiliyor musunuz bunu? Mesela bunu koydun. Yandan da bir iki bitki gönderdin. Yemin ediyorum dehşet yani. Velhasıl kelam arkadaşlar çok 10 numara dekorlar da geldi. Bunların videosunu bir türlü çekmek nasip olmamıştı. En azından bu videoda bunların dekorlarını da göstermiş bulunduk. Şöyle bir tam güzelce yerleştireyim de takla atmasın. Çünkü kıymetli dekorlar arkadaşlar. Hani bunlar ucuz dekorlardan değil. Hani ucuz dekorlardan da getireceğim tekrardan ama ucuz dekordan sadece bu kaldı. Arkadaşlar yani aradaki farkı siz anlayın. Şurada yine gemimiz var. Orada çok güzel bir evimiz var ki bu dekorlar çok büyük arkadaşlar. Hani küçük dekorlar değil, bilginiz olsun. Yani şöyle elime alayım. Pay biçin yani dekorun boyutunu. Şuna bakar mısınız? Akvaryumda böyle bir görsel gerçekten güzel olur. Ondan sonra şurada yine çok güzel bir dekorlarımız falan var. Burayı dekor yeri yaptım, tamam mı? Orası küp yeri, burası dekor yeri. Burası arkadaşlar akvaryum motorları. Şimdi bizde arkadaşlar sınırsız akvaryum motoru var. Yani ben ciddi söylüyorum, şu anda bir akvaryum motorunda toptancı gibi bir şeyim. Ya bu bölgede değil yani, birkaç ilçede bende olmayan akvaryum motoru var. Ne yaptık? Ama her birinden birer sıra yaptım, tamam mı? Hani böyle mantıklı olan türlerden getiriyorum. Mesela şu tepe filtre bende 500 lira. Zaten bir bende 500 lira. Yani gidin kendi şehrinizden bakın sorun. Pet shoplarınıza 25 watt tepe filtrenin kafa motoruyla birlikte 500 lira olması mümkün değil. Yani bir ben satıyorum. Arkadaşlar yine çok güzel seramikli bir 3 bölmeli bir motorumuz var. Burada yine 2 bölmeli büyük motorumuz var falan. Bunların fiyatları komik fiyatlarda. Eğer sipariş almak ve fiyat öğrenmek istiyorsanız Instagram'dan bana ulaşırsınız zaten. M Doray'dan. Arkadaşlar buralara ne yaptık?
İşte aşağıda ısıtıcılarımız, çift çıkış hava motorlarımız ki şu anda gerçekten ben bunun bildiğiniz toptancısı gibi bir şeyim yani. Şu anda toptancının elinde yok. Bende hala yüzlerce var. Arkadaşlar tepe filtremiz falan malzemelerimizi buraya koyduk. Yani burası bizim motor yerimiz oldu. Sonra arkadaşlar hatırlarsınız akvaryumlarımız sadece burada iç içe duruyordu, tamam mı, buradaki dolapta. Onun yerine dedik ki akvaryumlarımızı açalım. Akvaryumlarımızı şu şekilde sergileyelim dedik. Onu da bu şekilde yaptık. Burada yine akvaryum ilaçlarımız ki Baktofish, yani bunu almayan şu anda yani çok büyük hata ediyor, ben size öyle söyleyeyim. Yani bunu almadın ya kardeşim, o balığın niye hasta oldu diye sorma bana yani. Bu balık yani bu ilaç öyle bir ilaç. Arkadaşlar bunu damlattığınız zaman yani neredeyse size şöyle söyleyeyim, ölü balığa damlatsan da balık tekrar canlanır yani, öyle bir ilaç. Tavsiye ediyorum ki şöyle bir mevzusu da var arkadaşlar, ben onu koruyucu olarak da sıkıyorum akvaryumlarıma. Ki niye? Abi akvaryumlarda sıkıntı olmasın, cortlamasın, patlamasın diye öyle bir mevzumuz var. Şimdi arkadaşlar bunlar ciddi manada ağızlarına yavru alıp vermeye başladılar. Ya şu anda herhalde büyük ihtimalle hepsi ağzına bir sefer yavru almıştır albino sarı prenseslerimizin. Burada iki tanesi yine hamile. Ha şu anda balıklarımız küçük. Ben zaten onu her video söylüyorum ama yine de gelen aboneler diyor ki abi bu hakikaten küçükmüş falan diyor. Gerçekten de küçük ama yani şu kadar falan boyutları. Daha da büyümesi lazım. Arkadaşlar videonun başında söylediğim devasa cikletler geldi. Şöyle bir göstermek istiyorum. Burada devasa cikletlerimiz var. Bunları ben 5 gün kadar buraya koydum. Bugün yani bunları ayıracağım artık. Birkaç akvaryuma ayıracağım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu da benim kendi kolonim vardı ya. Beyaz, sarı ve maviden oluşan. Onları arkadaşlar şu akvaryuma alacağım. Buranın devlerini de şu akvaryuma alacağım. Bilginiz olsun. Biz burada birkaç tanesinden yavru alacaktık arkadaşlar. Tamam mı? Ağızlarını doldurdular. Hatta dolduran balığı göstereyim size. Şu balık mesela arkadaşlar ağzını doldurmuştu. Lakin akvaryumun karabalık olmasından dolayı ağzını kustu. Kötü oldu. Ondan sonra paslı ciklet almıştı. O da ağzını kustu. Çünkü akvaryum şu anda bildiğiniz savaş alanı yani. Zaten fark ediliyordur. Arkadaşlar bundan sonra size şöyle söyleyeyim. Bu akvaryumu tamamen boşaltıyorum. Bu akvaryumda büyük ihtimalle ben yavru boylandırırım. Neden derseniz arkadaşlar buradan ben hamile balık yakalayamıyorum. Yani bunun da şöyle bir sebebi var. Balık aşağıda kaldığı için gırtlağını görmem lazım. Ta yerlere kadar sürünüyoruz. Bu yüzden ürettiğimiz balıklar arkadaşlar en büyük olan koloni buraya gelecek. Ondan sonra arkadaşlar buraya da benim kendi balıklarım, kendi boylandırdığım balıklarım gelecek. Akvaryum gerçekten muazzam bir boyda. Ya sana şöyle söyleyeyim. Abi şöyle yaptığım zaman karşıya ulaşamıyorum yani. Ben size öyle söyleyeyim. Gerçekten çok güzel bir boyda. Yine bambumuz arkadaşlar görüyorsunuz. Burada harika bir bambu yapıyorum. Bunu arkadaşlar bilerek kavanoza koymuyorum. Burada şöyle bir hata oldu. Tabii bunu arkadaşımızdan biz getirdik ama arkadaşlar gördüğünüz gibi tüm kökler birbirine girmiş durumda. Ben böyle bir şey istemiyorum. Benim isteğim bu kökler eğer ki bu bambuda olsaydı atıyorum bu kök şu an şuralarda falandı yani boyut olarak. Belki buradan değil hani buralara kadar ulaşırdı. Yani anlatabiliyor muyum? Benim maksadım birbirine girmesi değil, Böyle arkadaşlar orman gibi ilerlemesi. Aralarına yavruların girip yavruların gezmesini istiyorum ben. Ben bu yüzden arkadaşlar bambuya çöktüm yani. Şu anda ben gerçekten bitki deyince benim aklıma direkt bambu geliyor. Ve bambuda da zaten hani bir tane öyle getirdim. İki tane de böyle arkadaşlar bambumuz var. Ki şu gerçekten güzel ilerliyor. Buraya arkadaşlar dediğim gibi büyük cikletlerim gelecek. Bunları arkadaşlar burada üreteceğim. Ondan sonra yine arkadaşlar dediğim gibi oradaki kendi cikletlerim de şuraya gelecek. Arkadaşlar o yukarıdaki akvaryumumuzu aşağıya indirdik Japonlarla birlikte. Ha, fazla bir Japon kalmadı ama orada da şöyle bir mantığımız var. Alt taraflar tamamen bizim balık boylandırma yerimiz olacak. Ondan sonra balık ciddi manada bizde seri gidiyor, tamam mı? Hani bizim tabii YouTuber olmamız, insanların güveniyor olması ki ben balık yiyorum, kendim seçiyorum. Bunlar da tabii çok büyük artılar. Arkadaşlar ne oluyor? Bizim de arkadaşlar şu balıklarımız bile satılıyor yani. Ben size şöyle söyleyeyim. Bunlar ne oluyor? Suyla götürülüyor. Adamlar önden sipariş veriyorlar. Şu anda arkadaşlar benim 100 tane siparişim var. Bu 100 taneyi bir ay sonra direkt kargosunu yapacağım. Farklı farklı kişilere, yani biri 30 tane alıyor, biri 40 tane alıyor. Arkadaşlar ne oluyor? Çok ucuz. Öyle olunca insanlar bu şekilde götürüyor. Sadece bu değil. Benimle birlikte üreten abonelerimiz var. Onlar da getiriyor mesela bize balıkları. Ne oluyor abi? En azından balık ihtiyacını karşılamaya çalışıyoruz. Şu balıklara bakar mısınız? Bir tanesinin göbeği içine kaçık falan değil. Yani görebileceğiniz en sağlam balıklar. Suyu sarı olmasının sebebi arkadaşlar şurada çok fazla bir bitki çaktık oraya. Hatta bitkiden görünmüyor bile. O yüzden arkadaşlar orası suyu sararttı. Yani suyumuzun sarı olmasının sebebi bitkiden dolayı açıkçası. Arkadaşlar balıkların formu falan gayet harika. Ya zaten burada bir tane bile içinde çökük karınlı böyle salak salak yüzen bir balığımız yok yani. Hepsi dediğim gibi canavar. Şöyle bakar mısınız? Ve bunları bedava fiyatlara veriyoruz. Hatta size merak ediyorsanız size şöyle söyleyeyim. Burada 3-5 santim balıklar falan var. Bunların tanesi şu anda arkadaşlar 65 TL. Misal veriyorum melek balığı. Kaça satıyoruz? Arkadaşlar şurada melek balıklarımız var. Biz bu balıkları 35 TL'ye satıyoruz arkadaşlar. Balıkların boyutunu görüyor musunuz? Ya biz gerçekten bu sporu yapıyoruz artık. Burada arkadaşlar lepistes yavrularımız var. Lepistes yavrularımız var. Burada yine cikletlerimiz arkadaşlar dönüyorlar. Ciklet yavrularımız var. Bir şeyler yapıyoruz. Yetişemediğim yerlerde abonelerimden takviye getiriyorum. Yani ne oldu? Bu dükkanı var ya aslında hepimizin menfaatine kurduk gibi bir şey oldu. Hobiciler evinde üretiyor. Bana getiriyorlar ve ben de sizlere veriyorum arkadaşlar. Öyle bir ortam oluştu burada. Lepisteslerimiz zaten yine harika. Şimdi diyeceksiniz ki abi aşağı taraflar bizim boylandırma yerlerimiz olacak. Çünkü anaç sayımız gerçekten arttı. Şu anda arkadaşlar benim 3 koloni balığım var. Bir tanesi albino sarı prensesler, bir tanesi bu devasa olan büyükler. Bir tane de arkadaşlar biliyorsunuz bunların yine içerisinde olan, şu anda burada 2 koloni balığım var. Bunlardan arkadaşlar toplamda 3 koloni balığımız var. Birinci koloni, ikinci koloni, üçüncü koloni olarak buraya yerleştireceğiz. Ondan sonra da zaten buralarda biz balıkları boylandırıyoruz. Aşağılarda balık boylandırıyoruz. Burası biraz daha hani ayarlarını çekeceğiz ama hani satış akvaryumu gibi bir şey olabilir. Genetik lepistes falan özel tür takılabilirim burada. Ama arkadaşlar şuralarda hani biraz daha hani hep üretimi oynayacağız.
diyebilirim. Zaten getirdiğim akvaryum kendisini belli ediyor. Akvaryum gerçekten devasa arkadaşlar. Yani ben size şöyle söyleyeyim. Biz bu akvaryumu buraya koyduğumuz zaman bu çok arka tarafta kaldı. Biz bunları öne çektik yani biraz daha güzel dursun. Hani şöyle bir en azından fark olsun diye falan. Ya ben arkaya artık ışıklara uzanarak hani açmaya çalışıyorum. Öyle bir mevzu var. Bir de arkadaşlar çok toparladık dükkanı. Hakikaten yer açıldı, orta taraf açıldı falan. Yani bakmayın burada da biz aslında biraz öylesine koyduğumuz malzemeler var. Kaldırsam kaldırırım yani burayı. Öyle de diyebilirim. Kuş yemi falan var. Carçurt. Arkadaşlar şurada biraz görsel hani aşağıda kaldı. Orada niye öyle bir hikayeye gittik? Arkadaşlar şöyle bir şey var. Buranın esprisi arkadaşlar bizim buradan hani böyle genetik tetra gibi şeyler değil. Hani insanların bakıp seçeceği şeyler değil. Kepçe usulü vereceğimiz balıklar olacak. Yani burada zaten sarı prensesin, beyaz prensesin neyini seçeceksin hani. Öyle bir mantıkla ilerleyeceğiz orada. Hani dişi erkek seçemeyeceğimiz bir yer olacak. Çünkü hani şu anda bu yavrunun dişisini erkeğini nereye seçiyorsun? Hani biz ne yapacağız? Bunlar arkadaşlar bir tık büyütüp mesela oralara salacağız. Oralarda boylanacak. Yani çünkü şöyle söyleyeyim size, yani neredeyse bu balığın bile şaibelidir dişisi erkeği. O yüzden arkadaşlar hani ne yapıyoruz? Topla topla ver hesabı olacak oradaki akvaryumdan. Çünkü çok yukarıdaydı ve ben yukarıya ulaşamıyordum. Yani şöyle söyleyeyim sizlere. Abi o akvaryum çok atıl kalmıştı. İlgilenemiyordum Japonlarla falan. Dedik ki en iyisi aşağıya indirelim. Elimin altında olsun. Hani bir de görseli de yok oranın. Çünkü hani ortasından şey geçiyor ya. Tahta geçiyor. Orası tamamen benim havuzum arkadaşlar. Orada hani biz balık boylandıracağız. Dediğim gibi aşağısı yine balık boylandırdığım yerlerden bir tanesi olacak. Büyük ihtimalle bunlardan bir iki tanesi de ya böyle satış reyonu olabilir ya da balık boylandırabilirim. Oraya bakacağım artık durumlarına. Gerçekten çok güzel şeyler oluyor. Bir de arkadaşlar peki neden buraya yukarıya böyle bir şey yaptık? Onu da anlatayım sizlere. Burada arkadaşlar şöyle bir espri var. Şimdi kuluçkalarımız dönüyor, tamam mı? Şöyle bir şey var. Buranın suyu her ne kadar beyaz akıyor gibi olsa da tepe filtrenin zaten şu anda yaptığı işi görüyorsunuz. Arkadaşlar tortular oluyor, tamam mı, suda? Görünmeyen partiküller oluyor. Zaten o tekrardan tekrardan süzülüyor. O partiküller arkadaşlar şunu kuluçkanın mantığını bir anlatayım. Buradan arkadaşlar suyla birlikte dönüyor aslında bunlar. Hani hava veriliyor ya, pipo mantığı. Hava buraya geliyor. Hava çıktığı zaman bir vakum etkisi oluyor. Su buradan içeriye giriyor. Buradan böyle yukarıya çıkıyor, tamam mı? Ne oluyor? Filtrelenmiş oluyor. Buralara tortu giriyor arkadaşlar. Tortu giriyor. Yani şuralarda tortu kalıyor. Ben bu yüzden mesela cikletin yavrusunu lepistesin akvaryumuna koymuşum. Sebebi niye? Burada daha ufak terli yem verdiğim için buranın suyunda tortu yok. O da burada tortu olarak birikmiyor. Böyle bir maksat. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Biz bu kuluçkaları bundan sonra şuralarda çevireceğiz, tamam mı? İçerisinde de çok büyük ihtimalle benim bambularım olur. Oralarda belki balık bakmayız yani. Çünkü şu anda gerçekten akvaryumum çok. Eskisi gibi değil. Eskiden sadece şu üçü vardı. Şu an arkadaşlar işte hani üstünde yerimiz var. Buralarda yerimiz var. Her taraf akvaryum oldu. Yani şu anda 3 set akvaryumum var. O yüzden arkadaşlar buralarda artık üst tarafta kuluçka yapacağız. Yukarı tarafımız tamamen bizim kuluçkalarımız olacak.
Bununla birlikte arkadaşlar tabi şöyle bir mevzu da var. Artık hortum mortum çekme işlemleri, şu fiş işlemleri, bunları da en yakın zamanda çözeceğim. Büyük ihtimalle akşama ya da bir iki gün içerisinde çözmüş olacağım bu kablo mablo işlerini. Onları da ayarlayacağız. Yani tertemiz bir görüntü olacak. Yani üstlerde böyle malzemeler olmayacak inşallah. Yani en azından temennimiz bir süre öyle devam edebilmemiz. Vallahi arkadaşlar durumlarımız bu şekilde. Çok çok güzel ilerliyoruz. Yani bu bölgede gerçekten sayılı pet shoplardan olduk. Yani hatta belki de bu bölgede tekiz yani bu kadar balık yapan. Zaten eğer ki kendi pet shoplarınıza gidiyorsanız artık biliyorsunuz ki balık işi bitti. Ama biz arkadaşlar bu balığı tekrardan canlandırmanın peşindeyiz. Kedide güçlü müyüz? Abi kedide zaten benim dükkanım biliyorsunuz ilk 1,5 yılı kediydi. Baktım ki ilk önce piyasa kediden gidiyor. Kediye oturtturdum. Zaten buranın her tarafı mama biliyorsunuz. Yukarıda kuş malzemeleri var. Mama, kedilerin malzemesi falan var. Yine yukarı tarafta arkadaşlar, arka tarafımızda yine malzemelerimiz falan var kedinin namına. Yani arkadaşlar ayarı verdik, kediyi oturtturduk. Biliyorsunuz 6 aydır da falan da balık yapıyorum. Artık bu saatten sonra hani gerçekten eski halimize döndük yani. Eski halimizden daha iyiyiz. Bizim eskiden bu kadar akvaryumumuz yoktu. Şimdi gözünüzün gördüğü her yer akvaryum oldu. O da ne oldu? Tabii arkadaşlar bizi bu balıkçılıkta en azından ileriye taşır. Bir de şöyle bir şey var. Daha çok üretiriz, daha çok satarız, daha çok yavru yaparız. Arkadaşlar şu anda hani kendi ürettiğimiz balıkları satıyoruz birçoğunda. Ciklette özellikle. Arkadaşlar o da tabii çok ucuza mal oluyor. Çok ucuza da size veriyoruz. Yani şu anda ciklet satıp da benim rakibim olacak bir adam kalmadı burada. Ki ya şu an benim yavrularım, yani şu yavrular kendi suyuyla falan satılıyor. Yani size şöyle söyleyeyim. Bu yavrular çok ufaktır bu arada. Bunlar başka bir akvaryuma girse ölür. Ne yapıyoruz ama arkadaşlar? Kendi suyumuzla götürüyoruz. Yani adam buraya aldığı zaman adama şu kadar su veriyorum yani. Adama 20 litre su veriyoruz. Damıta damıta da eklemesini yapıyor. Sıkıntı olmuyor. Alanlar da çok hızlı büyüttüler. Arkadaşlar bu arada şey de var. Yavru yemi de geldi, bilginiz olsun. Onu da size göstereyim. Şöyle arkadaşlar yavru boylandırma yemi getirdim. Rotifish marka, biliyorsunuz Rotifish'i tanırsınız. Rotifish dediğimiz marka Artemia'nın markasıdır. Adam onun ayarında çok efsane bir yem yapmış. 0.0 boy. Yani arkadaşlar kime verirseniz verin yer. Öyle bir yem yapmış. Şu anda arkadaşlar bunlarla beslemeye çalışıyoruz yavrularımızı. Abi balıklar harika. Şuna bir bakar mısınız? Mükemmel balıklarımız var. Mükemmel balıklarımız var. Sayısı, boyutları dehşet. Hem arkadaşlar şu anda 3 kolonimizin üçünün de boyutları farklı farklı. Çeşit çeşit kolonimiz var. Bakalım ayarı çekeceğiz arkadaşlar balıklarımıza. Neler geldi? Bunların detaylarını tabii ileriki videolarda göreceksiniz. Albino Graseki geldi. Afrojoe geldi. Sarı Prenses geldi tekrardan. Ondan sonra Mapanga geldi. Iceman geldi. Beyaz Prenses'e bir iki ekleme daha yapıldı. Portakal geldi. Ayarı çektim arkadaşlar. Yani şu anda gerçekten Balıkçıyız diyebiliriz yani YouTube'un hakkını veriyoruz diyebiliriz. Elimden geleni yapıyorum. Arkadaşlar ben artık ufaktan kaçayım, arazi olayım, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Burada arkadaşlar albino grasekilerin yavrusu var. Albino graseki dediğimiz balığı göstermek istiyorum size. Beyaz prensesi andırıyor şu balık arkadaşlar. Ama üstü sarı ve devasa bir balık. Biz bunları tabii yakalayacağız. Yakalayıp göstereceğim sizlere tek tek elimle de. Çok büyük balıklar yani. Arkadaşlar bu balık, yani gösterdiğim balık elim kadar bir şey. Yani şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bu balıklar el kadar balıklar yani. O daha gösterdiğim balık ufak olanlarındandı. Vallahi arkadaşlar durumlarımız bu şekilde. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Daha güzel balıklarla ve videolarla görüşmek üzere. Bu işin ayarını hakkını vereceğiz. Arkadaşlar çok devasa vatozlar buldum. 40-45 santim. 3 adet. Nasip olursa onları da getiririm. Bir tanesini şuraya atarım. Bir tanesini oraya atarım. Bir tanesini de nereye atarım? Bir tanesini de belki aşağıya atarım. Görsel olsun. Satmaya değil ama arkadaşlar hani şurada aslan gibi yatsın abi. 45 santim vatoz ne demek? Şöyle bir şey arkadaşlar. Yani şu akvaryumun 130 santim olduğunu pay için 4, 8, 12, 3'te 1'i kadar bir vatoz yani arkadaşlar. Yattığı zaman aslan yatmış gibi görünecek. Ben vatoz severim biliyorsunuz. Özellikle büyük vatozlar, kara vatozlar çok hoşuma gidiyor. İnşallah ondan çözeceğim kendime. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Eğer ki siparişleriniz falan varsa M_Doray Instagram adresinden sipariş verebilirsiniz. Bizde kedim altı 75 liradan başlar 150'ye kadar gider. Her şeyin ucuzu pahalısı olduğu gibi dünyanın da kampanyasını yapıyoruz açıkçası. Böyle şeyleri kaçırmayın derim size. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Vallahi arkadaşlar sırf ucuza alıp ucuza satabilmek için gördüğünüz gibi yani dükkanı depoya çevirdik. Sadece burası değil, yan tarafta tütüncünün dükkanı var. Oranın da deposunu ben kullanıyorum. Her taraf depo oldu, her taraf malzeme oldu. Bunun sayesinde de çok ucuza satabiliyoruz. Bilginiz olsun, ihtiyacınız olursa yardımcı olurum.